iki yüz elli üç bin askerimizi şehit verdiğimiz, ancak tarihe altın harflerle Çanakkale geçilemez sözünü yazdığımız Çanakkale Zaferimizi kabulünün yüz altıncı yılını kutlamak üzere bu kutsal topraklarda toplandık.
Kurtalan ilçesinde on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve Şehitleri Anma Günü programı düzenlendi. İlk tören Hükümet Konağı bahçesindeki Atatürk Anıtı'na çelenklerin konulmasıyla başladı. Saygı duruşu yapıldı ve İstiklal Marşı okundu. Hükümet Konağı önündeki törene müteakip Kurtalan Selahattin Eyyubi İmam Hatip Ortaokulu Konferans Salonu'nda anma programı düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda günün anlam ve önemini belirten konuşma, Çanakkale Destanı adlı oratoryo sunumu, Çanakkale Destanı ile ilgili slayt gösterisi, seçme şiirler ve türküler seslendirildi. Gün nedeniyle düzenlenen etkinliklerde dereceye giren öğrenciler ödüllendirildi.
iki yüz elli üç bin askerimizi şehit verdiğimiz, ancak tarihe altın harflerle Çanakkale geçilemez sözünü yazdığımız Çanakkale Zaferimizi kabulünün yüz altıncı yılını kutlamak üzere bu kutsal topraklarda toplandık.
Her siperde ayrı bir destan başlatan askerlerimiz, düşmana karşı verdiği mukaddes mücadeleyi zaferle sonuçlandırdığında dünya tarihinin zirve sayfalarına Çanakkale geçilmez ilkesini silinmemek üzere yazdırmıştır.
Harbileri var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi.
Sönmeyecek tüm kente ocaklar, gökdenizden inmeyecek sancaklar. Hatıranı bütün millet kucaklar. Hatıranı bütün millet kucaklar. Şehitlere kefen bezi biçilmez. Can verilen topraktan vazgeçilmez. Gazi diyor, Çanakkale geçilmez. Gazi diyor, Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez, geçilmez, geçilemez.